Aa, olmaz, beni bırakmayın.
Evet.
Hayır.
Evet, ne yapıyoruz bugün anne? Video çekiyorum.
Ne yapalım? Araba bizi nereye götürürse oraya gidelim. Ne istersen. Buranın denizi de güzel diyorlar.
Hiç girmedik değil mi daha önce?
Burada girdirmiyorlar. Deniz ve mehtap.
Deniz ve mehtap sordular seni, neredesin?
Ah ah.
Aa, yol açmışlar oğlum buraya.
Bırakıp beni gittin.
Oho, yol açlarsa nasıl daha yürü?
Ama nereye kadar açmışlar, nasıl açmışlar bilmiyorum ki.
Anladılar ki aşk.
Belki özel arazidir.
Şimdi orayı kapatmış olabilirler.
Herkes güldü benim halime.
Giriş yasak, hemşerim diyebilirler.
Neyi gördün?
Sığacık'ta motorla geziyoruz konuşa konuşa seninle. O videoyu buldum. Alay ettiler ben.
Sen altın kolyanı kaybetmiştin.
Buldunuz mu?
Bulduk, bulmaz mı? Minnak minnak bir şey. İşte.
Hemen aradan bulmak mı falan diyor.
Ne diyeyim şimdi, bir sürü hakarete bağlarsın sen.
Bulamadınız o zaman.
Bir aradı, bir aradı.
Bulamadım.
Of, çok güzel manzara.
Buranın yolu bu kadar kötü müydü ya?
Kötü mü? Ne güzel yoldu ya. Adam bir alırdı ya.
Ah ah. Bakalım. Türkiye son günü babamla beraber yürümüştük. Şimdi aynı şeyi yapacağız.
Avustralya'ya veda yeri burası. Buraya geldiğin zaman Avustralya'ya gidiyor.
<laughs>
Gittin. Her şeyin de içinde olmak istiyorum. La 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 la.
Sen nasıl yürüyeceksin?
Biz senden buradan çıkmıştık.
Tabii tabii hiç.
İşte babamla şuradan indik indik indik.
İnebilirsin değil mi? Sıkıntı olmaz.
Buralarda yürürüm.
Evet, burada bir şişe kapakları var.
Düzgün yol olsun böyle. Patika olsun.
Demir mi?
Çakıp köpeğe bağlasam kaçar mı? Çeker mi acaba?
Buradan şişe toplamıştık. Arkadaşlar burası Mavi Değirmen. Mavi Değirmen'in karşısındaki deniz. Manzara müthiş. Oğlum gelmiş Avustralya'dan.
Telefon bakarken düşme de.
Ona kavuşmuşuz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Nereye gidelim, nereye gidelim? En iyisi dağ yürüyüşü dedik. Biraz korkuyorum ama iki tane erkeğim var. Hiç korkmam. Gözümün önüne bakamam, ona bakarsın.
Tamam ben çekerim. Evet anne, yürüdün o kadar. Yürüyemem diyordun başta ama.
Burayı yürürüm. Ben daha şeyde, taşlarda yürüyemem. Sivri.
Şimdi bak biz... Sen istersen bundan sonrasını gelme çünkü tehlikeli biraz.
Şuradan tırmanacağım şimdi. Telefonu bırakmam gerekiyor. Ya da bırakmasam da olur. Oho, telefonu ne yapacağım?
Evet. Geliyor, gelemiyor musun?
Geldik.
Biz gidiyoruz oradan. Ben oradan geri dönerim.
Aa, olmaz, beni bırakmayın.
Evet.
Hayır. Buraya bırak.
Ya gel geçeceğiz işte.
Hayır, gelmem.
Gelmezsen kalırım.
<laughs> Babam diyor gelmezsen kalırsın. Annem arkadan dolanacak. Biz buradan geri devam edeceğiz.
Oğlum da gelecek.
Aa, biz oğlumla biz böyle gidiyoruz. Sen oradan.
Şimdi buradan yukarı çıkıp herhangi bir yerden düze devam edeceğiz. Annem de küstü, arkaya doğru gidiyor. Anne ne yapacaksın? Bekleyecek mi? Tamam. Şimdi buradan tekrar yukarı çıkıp şu dağlardan yukarı çıkıp arabaya doğru gideceğiz. Bakalım. Tekere çekmeye çalışacağım ama çekemezsem de kapatıp öyle çekeceğim. Oh. Bayağı zevkli bir şey ya. Mükemmel. Aa anne. <laughs> Kalacağım.
Ya düşüp kalsam ne olacak? Beni bırakıp gidiyorsunuz.
Tamam tamam gel.
Allah Allah.
Ya yakın dur. Eğimli dur yani. Düşersen elini tut hemen, tamam mı?
Tamam, onu biliyorum da. Hadi kaydı ayağı. Tamam git hadi. E bura böyle gidiyor mu?
Buradan böyle yukarı gidiyoruz biz buradan. Nasıl çıkacaksın sen?
Nasıl? Niye geliyorsunuz o zaman? Korkum var.
Ya anne biz dedik sana yukarıda bekle.
Tansiyon hastasıyım bir taraftan. Allah Allah.
Oho, beni kim çekecek? Nasıl bu benim YouTube hesabım ya?
Ha?
Devam devam, bir şey yok. Hadi devam. Tamam, bir şey olursa bana seslen, tamam mı? Ben devam ediyorum.
Bağırdım, duymadınız.
Ya ben gittin sandım, ne bileyim. Duymadım, evet.
Vallahi bırakın ben.
Dikkat et yani, önümde dur.
Buradan yukarıya yol mu var?
Yok yok, biz böyle bir yerden tırmanıyoruz.
Ben çıkamam oğlum.
Tamam, biz seninle geri dönüyoruz, tamam mı?
Ben buradan nasıl döneceğim?
Anne o zaman niye gel?
E buraya geleceğiz demediniz ki.
<laughs> Biz böyle yapıyoruz hep. Tamam hadi gel sen, gel hadi. Tamam tamam, yol buluruz ya, sıkıntı yok. Ben arkaya iterim seni.
Suyu yine nereye bıraktın oğlum?
Cebimde anne suyu. Of.
Hangi cebin? Su nerede?
Cebimde. Ya gel hadi gel. <laughs> Bak ametist taşı.
Ay ben çıktım.
Babam gitti.
Hadi burada gidiyoruz yine.
Ya burası sıkıntı yok. Burası daha başlamadı ki. Dağa çıkıyoruz direkt. Evet. <laughs> Keçi gibi tırmanıyorsunuz diyor. Biz burada dokunursak ceza yazıyorduk birbirimize. Dokunmak yasak. Bayağı da zor. Teker telefon teker.
Bundan zevk alıyorum. Aman ne saat kaç saat.
Evet, zevkli gayet. <laughs> Ya anne işte dağ yürüyüşü ya sende.
Daha yürüyüşü daha güzel. Kayanın içinde ot çıkmış.
Efendim?
Kayanın içinde ot çıkmış.
Çıkar. Şu an geri dönüş yok artık bu saatten sonra.
Ben çıkamıyorum.
Bayağı ne kadar karın sert olduğuna bakın.
Hem bu taşta yürüyeceğim hem video çekeceğim, öyle mi? Tamam git sen.
Sen yürüme ya. Şöyle bir çek bakalım etrafı. Güzel gözüküyor mu?
Çok güzel manzara. Baban gene çıktı keçi gibi. Ha ha ha. Harikasın. Aferin. <laughs> Oyun oynuyor ya. <laughs> Keçi. Allah Allah.
Tamam anne versen.
Birinin korkusu birinin eğlencesi. Adamı göbek attı. Yaşına başına bakma. Sanki bir dizlerim acıyor.
Acıyor mu canım?
Yaş gelince diz sıvısı azaldı.
Bak şu taş, dikkat et. İşte böyle hareket edersen of. Buradan zıplaman lazım ya. Nasıl geçeceksin?
Geçemiyorum.
Al sana Amazon'da. Bak kayıyor burası da.
Yok ben
Tekneye. Taşa bağlayalım tekneyi.
Olur. Ama burası biraz rüzgarlı ya. Koy değil. Biz buradan şöyle, şuradan yukarı.
gitti. Anladık, keçisin.
Hayır.
Gel gel.
Güzel bir yol yok. Allah Allah.
Evet, anneyi de ikna ettik. Şimdi buradan çıktı. Buradan böyle küfrede küfrede gidiyor. Evet, güzel.
Ya istemiyorum.
Ya anne tamam artık yeter.
Zorluyorsunuz değil mi beni?
Evet.
İmdat! İmdat! Bana zulüm ediyorlar. Beni daha kandırdılar.
Hadi hadi tamam, bir şey yok.
Yok ya, nereye gideceğiz?
Şuradan hani yukarı çıkacağız.
Orada yol mol yok oğlum.
Tamam ben bakayım o zaman, eğer sen gelemezsen.
Ama nasıl? Tamam ben buradan gelmeyeyim. Bayıldım eğleniyorum.
Evet, babam gitti, ben annemle kaldık. Şimdi annemi bırakıp tekrar gideceğim. Annem pes etti. Yani ne varmış? 4 metre kareye tırmanamıyormuş. Biraz saçma o da. Neyse artık. Şimdi telefonu kapatıyorum çünkü inmem lazım şuradan. Bayağı riskli bir şey. Oo.
Ay kurtuldum sonunda. Ah, ve oğlum beni yalnız bırakmadı. Teşekkür ederim beni seçtiğin için. <laughs>
Babam <laughs> dağın içinden yürümek gidiyor.
Baba hala taşların içinde debelleniyor. Eminim çok keyif alıyordur.
Yani gayet keyifliydi ama yapacak bir şey yok artık.
Ayağında terlik, hiçbir emniyet güvencesi yok. Elinde sigara ve iki kolunu bırakmış oyun oynuyor. Ne alaka ya? Nasıl bir insan o?
Yeri kapatıyorum.
Tamam.
Yokuş çıkacağız şimdi, yorulduk. Evet. Şu aşağıdan geldik. Orada cidden %60 eğim vardı. Telefonu elime tutamadım. Şimdi biraz daha araziye düştüm biraz önce. Araziye geldik. Şu an biraz daha elime telefon tutabiliyorum. Çünkü tutunacak yer yok yani. Şu an dikenli şeyler var. Ayağım batıyor ama sıkıntı yok. Babamı kaybettim. Annem de şurada. O tabii yoldan gidiyor biz. Yoldan gitmek istemedik. Şöyle keçi yollar falan var. Tabii ayağımıza batıyor biraz ama. Ah. Evet. Çok saçma bir <laughs> dağ yürüyüşü oldu ama. Neyse artık. Şöyle. Evet, son videoyu kapatıyorum. Gayet uzun bir video oldu zaten. Küçük bir tur videosu gibi bir şey olsun dedik. İyi seyirler. Ah, ayağım gitti. Ayağım çıkmış. Neyse şu an zaten sıkıntı yok, dümdüz.
Ve baba bizden önce gelmiş.
Biz daha uzun yol yürüdük o yüzden.
Çıkan arkadaşlarım diyor. Hepsi döküldü birer birer. En başta da oğlum Laçin. Bir de atletik vücudum var diye hava basar. Ben çok protein tüketirim. Hey yavrum, yine ne varsa Anadolu gençliğinde var.
Al al. Al ya.
Al al.
Görme işi.
İki tane beceriksizin elinde kaldık. Hey yavrum benim.
Al oğlum al sen de iç. En azından annelerini yalnız bırakmıyorlar senin gibi.
Evet.
Saat 11'e çeyrek var.
11'e mi?
1'e 1'e.